olmasa da. Bu nedenle bence kimin başarılı olduğu, kimin başarısız olduğu tartışmalarını hızlıca geride bırakmak çok önemli.
Son dakika bilgisi geldi.
Kalan süre
Onu aktarayım müsaade ederseniz Ertan Bey.
duyamadım.
Kılıçdaroğlu'ndan yeni görevlendirme, C H P'de seçim çalışmalarını Mehmet Ali Yüksel yönetecek. Bu son dakika bilgisi. Şu anda toplantıda, çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde o toplantıdan sıcak haberler gelecek. Gelmeye de devam edecek. Bültenimiz içerisinde aktaracağız size. İlk gelen bilgi, seçim çalışmalarını artık C H P'de Mehmet Ali Yüksel yönetecek. Buyurun.
Ee, hayırlı olsun diyelim. Ee, bu şimdi şöyle, yani bu geride kalan sürede e, muhalefetin ihtiyacı olan yaklaşık dört beş puanlık bir seçmen desteği e, evet çok kolay olmasa da çok zor değil, sağlanabilir e, ve bunun imkanları mevcut. Bir kere e, Sinan Oğan'ın aldığı oyu da eklediğinizde neredeyse başa başa geliyor ve e, ben kişisel görüşüm, yani tahminim e, Sinan Oğan'ın muhalefet bloğuna destek vereceği yönünde Sayın Oğan'ın. E, ve bununla birlikte yeniden bir psikolojik üstünlük, e, en azından doğrudan muhalefete geçer diyemesek de e, bir tarafın diğerine göre daha fazla psikolojik üstünlüğe gitmesi durumu ortadan kalkacaktır. E, bu nedenle ben e, çok karamsar değilim yirmi sekiz Mayıs seçimi için. E, çünkü şu tartışma da var. Yani evet, meclis bir tarafta, başkanlık bir tarafta ama bunun yarattığı e, bir olumsuzluk olmadığını biz İstanbul ve Ankara yönetimlerinde görüyoruz. Uzun yıllar Eskişehir'de de meclis A K P'deydi ama en başarılı belediyecilik örneklerinden biri verilebildi Eskişehir'de de. E, bu nedenle e, topluma doğru konuları doğru anlatarak e, sonuç alınabilir, seçmen desteği alınabilir diye düşünüyorum.
Şimdi tabii seçmenlerin bir kısmı belki